Kızlar hadi yeter, eve gidelim artık. Geç oldu bak, saat kaç oldu?
Bak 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 arkadaşlar.
Sabahtan beri oynuyorsunuz dışarıda. Hadi gidelim artık eve. Hadi gelin bakalım. Züleyha hadi gelir misin?
Ben geldim.
Gidelim artık. Tamam gidiyoruz. Hadi bekle, abla da gelsin, gidelim artık.
Bay bay.
Sabahtan beri oynuyorsun Züleyha. Hadi gidelim artık. Biz geçiyoruz. Sen gelme tamam. Züleyha gelir misin artık?
Gelmeyeceğim.
Niye?
Daha fazla da oynamak istiyorum.
Züleyha hadi eve gidelim. Geç oldu bak, saat kaç oldu? Sabahtan beri dışarıda oynuyorsunuz artık.
Baba.
Hadi gel gidelim Cemre.
Hayır.
Gelmeyecek misin? Aa, abla uzaklaştı, bakar mısın? Züleyha hadi gelir misin? Hadi gel. Bak hava esiyor zaten. Hadi gidelim, hava esiyor zaten. Hadi gelin. Hadi gel. Düştün mü sen? Bir şey olmaz, hadi gel.
Geldim.
Hadi gelin gidelim. Çabuk gelin hadi hadi.
Ama
Züleyha bu nedir bizim önümüzde?
buradaydı az önce.
Züleyha bu nasıl geldi buraya? Sanki biri bizim yolumuzu kapatmış.
Ha? Evet.
Züleyha bu nasıl geldi buraya?
Ne yapacağız? Kim var burada? Korkmaya başladım.
Züleyha dur bekle bakayım, ben önce bir bunu kenara çekeyim. Sen dur sen dur.
Ay, ne yapacağım?
Züleyha dur, siz bekle. Züleyha bekle dur. Züleyha bizim ışık yanıyor.
Benim ışık mı?
Evet.
Nasıl?
Züleyha bizim ışıklar yanıyor. Züleyha kapımız da açık.
Kapı nasıl?
Züleyha kim var? Biri mi girdi evimize? Cemre korkmayın, Züleyha gel. Dur dur bakalım Züleyha, siz isterseniz burada bekleyin. Züleyha bizim ışık yanıyor.
Evet.
Kapımız da açık.
Ay bak bu şurası da açık, cam da açık.
Evet cam da açık.
Pencere de açık.
Cemre bırak bakalım. Züleyha siz durun bekleyin. Cemre açma. Cemre dur. Cemre biri olabilir evde. Cemre gel buraya. Gel yanıma gel, korkma. Korkma Züleyha, skuterlarını şuraya koy.
Orada birisini gördüm.
Züleyha dur, sanki biri var evimizde, gel. Züleyha skuturu aşağı koy. Züleyha koy bakalım. Kim kapımızı açtı Züleyha? Züleyha sanki biri var evimizde. Züleyha dur bekleyin, sesinizi çıkartmayın tamam. Cemre bekle, ben kapıyı. Siz bekleyin, ben önce bir bakayım tamam. Bekle dur. Züleyha arabanı buraya getirmişler. Züleyha galiba biri senin arabanı çalmaya çalışıyor. Hırsız mı var evimizde?
Benim arabam en sevdiğim kırmızı renk.
Gel gel gel. Gel bakalım Züleyha, biri mi var evimizde? Züleyha ışıklarımız yanıyor.
Kimse var mı?
Ses çıkartma Züleyha. Gel bakalım. Züleyha şuranın ışığı da yanıyor. Züleyha salonun ışığı da yanıyor.
Züleyha isterseniz siz burada bekleyin. Ben bir bakayım dışarıya, olur mu?
Hayır, çok korkuyorum.
Ama siz içeri gelmeyin. Biri olabilir evde ses.
Kapıyı da kapatalım.
Bekle, kapı açık kalsın. Hani biri gelir de hemen dışarı kaçarız. Baksana arabayı buraya çıkartmışlar Züleyha.
Ben kapatmak istiyorum.
Züleyha gel bakalım gel. Dur bence bir mutfak tarafına bakayım, olur mu? Siz burada bekleyin. Siz geçin şurada oturun.
Ya
Ben şuraya bir bakayım. Bak ışıklar yanıyor. Kızlar korkmayın, tamam mı? Gelmeyin siz orada oturun, ben bakacağım tamam. İnşallah kimse yoktur evde ama ışıklarımızı kim açtı? Dur bekle.
ama ben burada.
Siz durun, ben bir mutfak tarafına bakayım.
Ama burada.
Ses çıkartmayın kızlar.
Ama bak ya bak yine burada.
Züleyha mutfağın ışığı da yanıyor. Orada bir torba var tezgahın üstünde. Evet, torba gibi bir şey, çantaya benziyor ama.
Bana bakayım.
Bakar mısın Züleyha, bir bakar mısın?
Torba da var mı?
Hırsız mı var evde?
Bilmiyorum.
Ay Züleyha, arabanı da buraya çıkartmışlar çalmak için Züleyha. Züleyha bence kapıyı açık bırak. Bu bir yerde saklanıyor. Direkt çıkar karşımıza, biz kaçalım Züleyha.
Ben çok bırakmak istemiyorum.
Cemre, bir buraya bakayım mı isterseniz? Ben burayı açmayı korkuyorum ama burada saklanmış olabilir.
Baba açayım mı?
Züleyha hayır açma.
Ben korkmam ya.
Züleyha açma, ben korkuyorum. Biz ne yapacağız? Nasıl açacağız orayı? Nasıl açacağız Züleyha? Siz bekleyin Cemre, sakın korkmayın tamam mı? Ben bir bu taraf. Sus. Ses çıkartmayın. Tamam mı? Bekleyin. Yavaş yavaş açacağım. Durun bekleyin. Kızlar isterseniz siz uzaklaşın, ses çıkartmayın tamam mı? Şimdi bakacağım ben. Baksana çantası da orada duruyor Züleyha. Bu nedir? Bu kesin bir yerde saklanmış bizi izliyor. Geçin şurada oturun. Ne oldu? Üşüttün değil mi? Dışarıda çok oynadın, üşüttün.
Ha?
Bekleyin, kapıyı açacağım şimdi, durun. Kızlar dur, kapıyı açıyorum. Züleyha bir şey görünmüyor şu an burada.
Babamın
Bekleyin, yavaş yavaş açalım.
bir şey var orada. Olmuyor. Orada bir şey var.
Züleyha burada iki tane balon var. Hem de kromili.
Bir de içinde
Züleyha. Evet içinde kromi var.
korunuyor.
Züleyha bu tuzak olabilir biliyor musunuz?
Evet.
Züleyha sakın ellemeyin bunu. Bu tuzak olabilir Züleyha, bekleyin buralara bakalım. Baksana iki tane kromili balon Züleyha. Kesin bu tuzak, bunu bırakmış sizin için. Siz alıp ortadan kaybolabilirsiniz Züleyha, bu tuzak olabilir. Sakın ellemeyin tamam mı?
Tamam.
Gel bakalım Züleyha, buralarda bir şey var mı? Züleyha tamam, sakın elleme Züleyha. Tuzak olabilir Züleyha, gel bakalım.
Anne ben çok Çok merak ettim.
Züleyha hayır merak etme.
Çok merak ettim.
O biliyor siz bunları seviyorsunuz, ondan koymuşsun buraya.
Bir almak istiyorum. Almak istiyorum.
Hayır Züleyha elleme. Züleyha bu tuzak olabilir, sakın elleme tamam mı? Züleyha hayır. Züleyha. Ben sana dedim elleme. Arkadaşlar Züleyha ortadan kayboldu. Işığı nasıl yanıyor bunun? Ne yapacağız biz şimdi? Cemre abla ortadan kayboldu. Bu sihirli.
Ben alacağım.
Züleyha hayır sen elleme, bu sihirli balon. Baksana nasıl yanıyor. Abla nereye gitti? Züleyha nereye kayboldun sen? Ben çok korkmaya başlıyorum şimdi.
Bana.
Abla kayboldu. Hayır sen elleme. Sen sakın elleme baksana. Biri küçük biri büyük. Ay Züleyha kayboldu ortadan, biz ne yapacağız? Züleyha'yı nereden bulacağım ben? Ne yapsak acaba? Züleyha geri gelir. Bakar mısınız arkadaşlar, bu nasıl yanıp sönüyor? Ben ne yapacağım? Züleyha nereye kayboldu? Züleyha nereye kayboldun sen? Cemre abla kayboldu. Ne yapacağız ablayı nereden bulacağız?
Ben almayacağım.
Ellemeye de korkuyorum. Ben de kaybolurum. Ne yapacağız? Nereden bulacağız Züleyha'yı? Züleyha'yı nasıl getirebilirim? Arkadaşlar bana bir fikir önerin lütfen, rica ediyorum. Ne yapacağım Cemre'yi? Züleyha'yı nereden bulacağım? Cemre burada. Cemre sakın korkma tamam mı? Ablayı bulacağız. Gel bakalım gel. Sakın bunlardan, sakın bunu elleme gel. Baksana ışığı hala yanıp sönüyor. Aa, ne yapacağız arkadaşlar? Hemen gel gel içeriye bakalım, koş. Gel Cemre gel. Gel bakalım abla nereye kayboldu? Aman gel kapıya bakalım. Züleyha. Züleyha nereye kayboldu? Züleyha yok ortada, biz ne yapacağız? Züleyha ortada yok. Aa, gel gel kapıyı kapat. Tuzak kurdu bize hırsız. Baksana bize nasıl bir tuzak kurdu.
Abi, hepsini açacağım.
Hırsız kaçırdı ablayı. Bu hala yanıp sönüyor. Bakar mısınız? Biz ne yapacağız? Ne yapalım? Abla nerede? Abla kayboldu.
Ama orada. Ama orada.
Ne yapacağız? Gel bakalım. Gel gel. Gel bakalım ne yapalım bunu? Bu bir şey olması lazım bunda.
Onu alacağım.
Hayır sen sakın elleme. Sen de kaybolursun ortada. Baksana ışık.
Gelmiyor.
Abla gelmiyor. Ne yapacağız? Baksana.
O bulattı.
Evet nasıl yanıp sönüyor? Ne yapacağız?
Bana.
Elleyelim mi acaba? Burada kumandalı mı? Evet kumandalı bu. Bence kumandasında bir sorun var, bir şey var. Bunu ellesek Züleyha geri gelebilir.
Bana.
Hemen yapalım bakalım. Ay ne yapsam inşallah gelir ya. Ne yapsam söndürsem mi bunu aldım?
Bana.
Ay korkuyorum. Hayır sen elleme, bekle bekle bakayım. Şurada dövmesi var. Evet evet. Aa, yine yanıp sönüyor, bastım ama.
Ah, ışığı durdu şimdi. Allah bu sinir. Bu nasıl bir şey? Bu sihirli bir şey.
Bak.
Aa! Işığı kapandı, Züleyha geldi. Züleyha! Sen nereye kayboldun? Züleyha bu sihirli. Züleyha sakın onu elleme, bırak. Züleyha sakın bunları elleme.
Bu küçük, bu büyük.
Züleyha sakın elleme, bu tuzak.
Bu da
Züleyha sen nereye kaybolmuştun?
bilmiyorum nereye kayboldu.
Nereye gittin sen Züleyha? Sabahtan beri seni arıyorum. Sen nereye kaybolmuştun? Nereye kaybolmuştun Züleyha?
Anne ben karanlık bir yerdeydim.
Hey, Züleyha çabuk gidelim buradan, bu tuzak. Bunları ben dışarı atayım, kapıyı aç. Züleyha bana kapıyı aç, ben bunları dışarı atayım Züleyha. Şimdi kaybolursunuz tekrar, sizi bulamam.
Hayır ben de.
Kapıyı aç, kapıyı aç. Bu nasıl geldi evimize? Hırsız bunu getirmiş. Çabuk çabuk kapıyı aç, ben bunları atayım. Aç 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 aç. Züleyha aç kapıyı. Ay sahibi gelsin bunları alsın. Ben korkmaya başladım bunlardan. Sahibi gelsin alsın, girin içeri girin.
Oo.
Gel gel gel.
Baba ya.
Gir içeri. Kapıyı hemen kapatmamız lazım. Ay inşallah hırsız gelmez, gel. Ay bu neydi Züleyha başımıza geldi ya. Gel otur Züleyha, ben çok korktum. Ama biliyor musun Züleyha ne? O içerideki torba hala orada duruyor.
Gel bakalım.
Züleyha o orada duruyor mu hala? Dur dur bakalım burada. Yavaşça kapıyı az aç. Aa! Züleyha torbası da ortadan kaybolmuş. Bakar mısın? Züleyha kaybolmuş değil mi? Aa evet, yok burada bir şey. Gerçekten kaybolmuş. Gel bakalım. Gel gel. Gel evin her yerine bakalım. İnşallah bir şey kalmadı artık evde. Buranın ışığını hemen açalım.
O ne diyor?
Burada bir şey yok Züleyha. Burada bir şey yok. Buralarda da bir şey yok. Baktık her yere.
Anne bakar mısın?
Çok korktum ben Züleyha.
Bakmıyorum.
Ay kapıyı kilitlemeyi unuttuk Züleyha.
Anne bak.
Hemen kapıyı kilitleyeyim üstten. Hemen kilitleyelim.
Anne bakar mısın ben ne yaptım? Ne yaptım?
Gelmesin gelmesin. Hadi gelin içeri gidelim, uyuyalım. Hadi kızlar.
Balon çok, çok, çok güzeldi balon.
Hadi çabuk gidelim.
Işıklıydı.
Hayır o korkunç, o sihirliydi. Baksana nasıl seni ortadan kaybetti. Hadi gidelim odaya, çabuk gelin odaya gidelim, uyuyalım çabuk. Hadi hadi gidelim, çabuk çabuk gidelim. Gelin bu tarafa Züleyha, Cemre, hadi gidip yatıyoruz. Hadi gidelim.